Bilinçli kullanılmayan temizlik maddeleri öldürüyor. Ev hanımları bunu çok iyi bilirler. Temizlik maddelerini başka yine maddelerle karıştırdığınızda ortaya zehirli bir klor gazı çıkıyor. Onu soluduğunuz anda eyvahlar eyvah. Çok feci sonuçlar doğuruyor. Ne tür sonuçlar? Öyle basit zehirlenmeler değil. Niye bunu söylüyorum? Kahramanmaraş'ta temizlik maddeleriyle bu tür yine temizlikte kullanılan kimyasal maddeleri karıştırdılar. İki kişi zehirlendi, hastaneye kaldırıldı. Bir kişi hayatını kaybetti. Diğeri ise aylardır komada yaşam mücadelesi veriyor ve uzmanlar uyarıyor. Aman dikkat diyorlar. Haberi lütfen dikkatle izleyin siz de.
Ölürsünüz. Direkt öldürür.
Başlı başına bir cinayet.
Bir gün karıştırdım. Sonrasında baş dönmesine sebep oldu. Ondan beri karıştırmıyoruz.
Bir tarafta çamaşır suyu, bir tarafta yağ çözücü, kireç çözücü. Bunlar her gün marketlerden alabildiğimiz zararsız temizlik ürünleri. Ancak bu ürünler birbirleriyle karıştırıldığı zaman tam bir kimyasal silah haline geliyor.
Tıpkı Kahramanmaraş'ta olduğu gibi aspiratörü temizlemek isteyen 4 kişi yağ çözücüyle çamaşır suyunu karıştırdı. Bu hata ölümle sonuçlandı.
25 yaşındaki güzelim canım kızımı kaybettim.
4 kişi ortaya çıkan gazdan zehirlendi. Biri tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Diğeri 5 aydır komada.
Solunum sıkıntısı, bulantı, kusma, şuur bulanıklığı gibi olaylar bir araya gelirse hastada bir zehirlenmeden şüphelenebiliriz.
Bakınız, çıkan sarı yeşil gaz klor gazıdır.
İnsanları zehirleyen bu gaz mıdır?
Evet efendim. Çıkan bu sarı yeşil gazdır.
Peki bu gaz nasıl oluşuyor?
Çamaşır suyunu siz asidik bir temizleyiciyle, asidik bir maddeyle, tuz ruhu, kezzap gibi bir maddeyle karıştırırsanız klor gazı kaçınılmaz olarak ortaya çıkar. Klor gazı hemen hemen tüm organlarla tepkimeye girerek onları parçalayan bir gazdır.
Asit neredeyse her temizlik malzemesinin içerisinde bulunuyor. Mesela bu kireç çözücü, aslında üzerinde bir de uyarı var. Çamaşır suyu ile karıştırmayınız yazıyor. Ancak bu uyarıyı okumak için adeta mikroskop gerekli.
Tuvalete çamaşır suyu, tuz ruhu dökmüştüm. Oranın lekeleri çıksın diye kullandığımda içerinin çok ağır bir koku olduğunu, kendimin başımın da ağrıdığını hissettim ve çıktım.
Zehirlenme durumunda hasta kusturulmamalı, açık havaya çıkarıp hemen 112'yi aramak gerekiyor.
Demek ki çamaşır suyuyla yağ çözücüleri ve diğer maddeleri karıştırmıyoruz. Ortaya çıkan zehirli klor gazı Öldürüyor ya da aylarca komada bırakıyor insanları. Aman dikkat, özellikle ev hanımları lütfen bunu dikkate alın. Bir başka şey, az önce Doğan Can çok güzel söyledi. Ürünlerin üzerindeki o uyarıcı yazılar o kadar küçük ki büyüteçle ancak okunabiliyor. Aslında o yazıların, o uyarıların biraz daha büyük yazılması, büyük puntolarla yazılmasında fayda var. İnsanların en azından okuyarak öğrenmeleri açısından, çünkü gerçekten insanların dikkatinden kolayca kaçabiliyor. İşte gördüğünüz gibi Kahramanmaraş'ta iki kişi canını kurtardı, biri hayatını kaybetti, diğeri de 5 aydır komada.